Shadow.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım. Nefesini Tut 2. İlk filmde evine girenlere cehennemi yaşatan görme engelli Norman'ın bu kez kendisiyle birlikte yaşayan 11 yaşındaki Phoenix'in de sorumluluğunu alarak evine girenlere karşı verdiği savaşı anlatıyor.
He's gonna come for me.
Now you're gonna see.
We used to be able to get into a room with the enemy. And now they're just floating in the ether.
Remember, people become the weapon.
Ölmek için zaman yok. Daniel Craig'in sevilen karaktere son kez hayat verdiği film, aktif hizmetten ayrılan Bond'un CIA'den olan eski bir dostunun yardım çağrısıyla kısa süre içerisinde görev başına dönmek zorunda kalışını anlatıyor.
There will be nothing left to save.
I have to finish this. You ever flown like this?
Nope.
In 1969, a dog was launched into space. But an accident transformed him into a superhero.
Süper Köpek ve Turbo Kedi. Film 50 yılını uzayda geçirdikten sonra artık tanıyamadığı yeryüzüne dönüş yapan Buddy ile ona yardımcı olan Felix'in hikayesini anlatıyor.
Now, what was that about playing catch?
Oh, someone wants to play catch?
Avcı bu.
Efendim, ben ve ekibim gece gündüz canla başla çalışıyoruz. O madalyonu mutlaka bulacağız. En kısa zamanda.
Bu benim bulduğum madalyon.
Evet, geçiş anahtarı. Onu kullanarak bir kapı açılacak. Artık binlerce iblis ve yaratık bu dünyaya geçebilecek.
Avcı İlk Kehanet.
Kehanetin bir araya getirdiği Avcı Faldor ve arkeoloji öğrencisi Melis'in hikayesini anlatan filmin yönetmenliğini Onur Aldoğan üstleniyor. Ekim ayının ilk vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.
Kıyametin geldiğini gördüm Faldor.